Evet, modlarımızdan birisi savcı, isterseniz kararlarını sorgulamayın yani. Ondan iyi mi bileceksiniz yargılamayı? Emir kim o? Hangi yayıncıymış o? Kafamın üstünde insanlar dolanıyor. Tam buradan geliyor ses ama. Şimdi dışarı çıktı. Ya aman. Böyle dolanacak mıyız? Et, e diğerine de sıkar mısın? Heh. Ben sıkmayacak sandım. T-Genos ya da T-Genos hoş geldin. Teşekkür ederim. Hmm, A iki alalım.
Bir yerde daha vurmuştuk. Neredeydi o ya? üç çantayla iki kask alalım. Okey. Güzel loot. Tokilerde adam var, tamam. Kapı açık. Kapalı sandım da bir oyun kastı, aklım çıktı. Oh fuck. <laughs> Ay, çırpınıyor ya. Yazık, kıyamam. Nasıl çırpınıyor? beş dakika beş kilo vardı, ne oldu ona? Gitti herhalde, yok. Yeni başlamış aynen. Bununla dalga geçmem mesela. Adam geliyor diye korktu falan. Bir kapattı kapıyı, yattı oraya. Kapı arkasına sıkıştı falan. Ama böyle böyle işte. Adam direndi. Vurmaya çalıştı falan. Ateş etti. Tepedeki S L R'lı beni öldürebilir şu anda. Ondan çok korkuyordum da gittiğini görüyorum şu anda. Ben peki niye o adamı gördüm orada ya? Bu o arada o arada ne ya? Bu arada o bottu gördüm. Hala S L R'lı bir adam var burada yani. Anladığım kadarıyla. Kıyafeti bot kıyafetiydi. Adam bot gibi giyinmediyse bottu. Buralarda fazla takılmayacağım. Benim de gideceğim yol orası. Militeri atmış zaten. Birisi sıkarsa döner fightlarız.
Daha demin pompalının o kadar vurma sebebi şok takılıydı. Mermilerim dağılmadı. He. Yapay zekası karışmış bunun. Silahı var, mermisi var, ateş edemedi. Yapay zekasında bir tık sıkıntı olmuş onun. Bir yapamamışlar onu. Ya ateş etmeyi öğretmemişler robota. Compound'da her zaman fight var ya. Şu altımdaki var ya, şura. Koskoca P U B G neden bot olur ki, bir sürü oyuncusu var. Bir sürü oyuncusu yok ve bir oyun yüz kişiyle başlıyor. Aynı zamanda beş farklı harita ve dört farklı oyun modu bulunmakta olduğundan ötürü oyuncular her bir tarafa dağıldığı için solo modda mesela şu anda en fazla bin kişi falan vardır diyebilirim ben sana. Yani oyuncusu çok az oyundaki modlara göre. Cam basmadan mı pikliyor, ne yapıyor anlamadım. A kırk yedinin sekmesi azalmadı, hayır. Adam durdu, bana doğru koşuyor şu anda.
Adam ne yapıyor ya? Manyak öldürüyordu valla. O iki hit neydi öyle? Enti çok iyi oynadın. Vallahi iyi oynadı adam. Harbi iyi oynadı. Loot... Aa, bu adam iyi oyuncuymuş zaten abi. Adam bir kullanıyor bir kere. Yeleği almayacağım. Benim yeleğimin canı daha az fakat üç yelek olduğu için daha fazla koruyacak beni. Bir de kırıldığı zaman üç yelek daha fazla koruyor. Yüzde bilmem kaç daha fazla koruyor. O yüzden böyle duracağım. O da bir mermiye gider. Bu, bu da bir mermiye gider. Ben bu yelekli köprüden geçemem ama öyle bir sıkıntımız var. Sanırım bot ya da yüzeceğiz. Hadi. Bu arada botlar hiçbir zaman karaya oturmuyor, bilginiz olsun. Böyle dönüşlerde. Gülmeyin yani, biliyorum. Hop. Şöyle bir kill alsam ne yapabilirsiniz ki? O arabayı vursam mesela, he?
Mesela şununki gibi bir şey yapsam ne yaparsınız? Yayını kapatırsın. Yayını kapatmayın ama. Hayır, şöyle bir şey yapsam mesela ne yaparsınız? Bunu merak ediyordum. Bir deneyeyim dedim. Şu an meraktayım hala. Hayır mesela yani. Kim ne yapabilir böyle bir vuruşa? Ha, şaşırmadınız herhalde. Ha, buna bir on sub falan gelmez mi yani? Her oyun beş tane yapıyorum bu vuruşu. Eren, benimle bir oyun oynar mısın lütfen? Seninle beraber bir yayın yapmak istiyorum. Ama her oyun o vuruştan yapacaksın. Tam bin T L atacak, atacağım yazardın. Ha. Leon onu sanki şu an yazdın gibi ama ha. Ee, o klibi bu arada arabaya sıktığım yerden itibaren alır mısınız? Hatta ilk adamı vurduğum yerden. Öyle tam güzel olur. Ha, bin T L alabilir miyiz ha? <laughs> Bu arada çok iyi vuruştu. Daha sevinemedim ben o vuruşa. İçimde kaldı öyle. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Ha, benim vurduğum adam herhalde burayı lootlayan. Ben koşsam, koşayım ben bu oyun ya. Bu koşarak oynanacak bir oyun gibi geldi bana. Sanki arabayla gidersem öleceğim. Çok hoştu lan vuruş. üç x'le bir de. Ben başka bir yayında böyle bir şey görseydim net aboneydim bu arada ya. Tak diye abone olmuştum, helal olsun hak ediyorsun diye. Aa, drop. Hmm, drop var. Kafama red zone attı. Pola geç evin içinde otur diyor bana şu an oyun. Haklı. Geçeyim evin içinde oturayım. Sonra drop'a çıkacağız. Red zone bir... Aha bitti red zone. Eforsuz. Kapılar açılmamış, o drop alınmamış olabilir yani.
Kerim abi hoş geldin. Kerim abi o, bir beş on dakika önce gel, hatta beş dakika önce gelseydin dünyanın en güzel vuruşlarından birini yaptık da kaçırdın. İşte başka yayını. Aynen benim yayınımda olmuyor. Ben öyle bir vuruş yapayım, siz abone olmayın. Püh size be. Robin Hood hoş geldin. Aleykümselam. Yeni gördüm. Tekrardan yazmışsın. Kaçırdıysam K B. Sesimi mi dinledin? Keşke şarkı söylerken de sesim güzel olsa falan böyle. Iy, iğrenç yere iniyorum ama drop, drop uzak ya. Buralardan oynayalım. Arkamdan yiyeceğim gibi şu anda. Lan tam zamanında kırdı keşke. Nereden çıktın lan? Yerim rezalet. Çok fazla ses yaptım. Millet yarım saat önce koşmaya başladıysa şu an dibime girmiş olmaları gerekiyor. Ayak seslerini de duyamayabilirim şu an. Ben diğer tepeye geçebilir miyim ya?
Erol, kötü yere geldin Erol. Oh fuck fuck, başka yerde sıkmaya başladığına göre. Ben seni gerçekten gördüm mü ya? Ben birazcık daha üste doğru çıkmak istiyorum. Hava şey olmasa, yağmurlu, sisli, bulutlu falan olmasa çok daha rahat oynayacağım da. İster istemez bu biraz stres yaptırıyor şu sesler. Loot'a ihtiyacım yok ya. Loot'um mis gibi. Tek eksiğim altı x falan ama dörtte götürür. Şu an en büyük korkum yılan. Bu drop'u da almışlardır. Ama ha burada durmuşum, ha oraya gidip bakmışım. Çok bir farkı yok. Tek farkı ezilebilirdim şu aracı o. Şu an rahatım. Koltuk kaymıyor. Tam olmak istediğim pozisyonda, o yüzden spreylerim bu kadar düzgün gidiyor. Kol hafızam tam olması gerektiği gibi çalışıyor şu anda. Koltuk bir tık yaptım aşağıya, o sprey direkt mahvoluyor.
Ama aman koltuk firmaları sponsor olmayın aman. Aman aman. Aman bir elli bin T L'lik koltuk yollamayın. sekiz kişi, bir ben, içeride üç kişi var. dört. dört daha var. Tel tarafına çok odaklandım. Benim asıl arka taraflarıma bakmam gerekiyor. Benim götüm elli bin T L'lik koltuğu hak eder ya, ben götüme güveniyorum. Popom büyük denebilir. Bir kiloma göre yok bence. Kiloma göre olması gerektiği gibi. Mosin çöp. Onu orada görüp öldürebilecek telden başka neresi var ki? Ki orası bir ben üç, üç daha lazım. Bu sprey bir tık kaydı. Dördüncü hitten sonra ölmeyince kaydı. Bunu reloadlayalım, beş mermisi lazım olacak. Sağdan birisi vurdu bu adamı. Bir pıt diye bir ufak bir ses aldım ince. altı x var mı ya? Eyvallah.
Herkes çıkacak. Ve bana gelecek. Sıkıntı var mı? Bir tık D M R alabiliriz belki. Kar doksan sekizde vuramayacağız muhtemelen. Selam güzelim. Aleyküm selam tatlım, hoş geldin. Ön Toki'de birinin olduğunu düşünüyorum. O çıkarsa bana doğru çıkar. Hatta çıkmış bile olabilir mi? Altıma girmiş olabilir mi? İnşallah olamaz. Ama smoke bir, ben bir, iki. Arkama artık bakmak istemiyorum ya. Heh, şundan bahsediyordum, çıktı. Gazı öldürttük onu. Bunu da vurduk. Bir ve bir kaldık şu arkadaşımızla. Ciline sokayım, göremiyorum adamı. E G G. G G man. Uf, bu oyunun win olması çok iyi oldu o H S'den sonra, o Kar doksan sekizden sonra. Güzel. Woo, let's go.